Hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle periyodik sistem konusunu işleyeceğiz. Eğer basınç konusunu işlemediyseniz yukarıdaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Bu kullanmış olduğumuz PDF'e ulaşmak isterseniz, PDF üzerinden çalışmak isterseniz aşağıya açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi de lütfen unutmayın. Haydi şimdi dersimize geçelim. Periyodik sistem, zamanla keşfedilen elementlerin sayısının artması sonucu bilim insanları bilim araştırmaları ve uygulamalarında kolaylık sağlaması için bilimsel araştırmaları fiziksel hal, kimyasal hal, yalıtkanlık, iletkenlik, sertlik ve yumuşaklık gibi benzer özelliklerine göre sınıflandırmış. Elementlerin taşıdığı özelliklere göre sınıflandırıldığı sisteme periyodik sistem diyoruz. Peki şimdi periyodik sistemin tarihçesine bir bakalım birlikte. İlk önce John Döbereiner var. Elementleri ilk sınıflandırılmasını yaptı. Benzer kimyasal özellik gösteren elementleri üçerli gruplar ile gösterdi. Şimdi Alexander Beguyer var. Benzer fiziksel özellik gösteren elementleri bir silindir çevresine dikey sıralarda sarmal olarak sıralamıştır. Sarmallıktan kastımız şu şekli yapıyor. Bir silindir etrafına sarmal şeklinde diziyor. Üçüncü olarak John Newlands var. Elementlerin atom ağırlıklarına göre sıralamış. Sıralamada ilk 8 elementten sonra benzer kimyasal ve fiziksel özelliklerini tekrar ettiğini fark etmiş. Bu durumu müziğin notalarına benzetmiştir. Biz bu kurala oktav kuralı deriz. Dördüncü Dimitri Mendeleyev. Aynı dönemlerde birbirinden habersiz farklı yöntemleriyle aynı sıralamayı bulmuşlar. Dimitri Mendeleyev ve Lothar Meyer. Elementleri atom ağırlığına göre sıralamış Dimitri Mendeleyev. Periyodik tablonun babası olarak bilinir. Bunu kalıtımdaki Mendel'le karıştırmayalım lütfen. Elementleri benzer fiziksel özelliklerine göre sıralıyor Lothar Meyer. Lothar Meyer'in yapmış olduğu çizimde sıralaması da bu. Kullanmış olduğu periyodik sistem. Şimdi Henry Moseley'e geçelim. Elementlerin atom numaralarına, yani proton sayılarına göre düzenliyor. Günümüzde kullanılan modern periyodik tablonun temelini atıyor.
Glenn Seaborg'a bakalım hızlıca. Periyodik tablonun altına iki sıra daha ekleyerek son şeklini vermiştir. Hani bu klasik periyodik tablodan periyodik tabloya bakarken bu periyodik tablonun hani hemen şu altında bir iki sıra daha vardı ya. İşte bu iki sırayı ekleyen abimiz Henry Moseley. Geçiyorum. Şimdi periyodik tablonun tarihçesini hızlıca bir gördük. Şimdi periyodik tablonun yapısını ve özelliklerini beraber inceleyelim. Periyodik tablomuz A ve B grupları olmak üzere iki farklı gruplardan oluşuyor. Dik olan, şu dik olan sıraya yani sütuna grup diyoruz. Yatay olana yani satır kısmına da periyot diyoruz. 8 tane A grubumuz bulunuyor. Periyodik tabloda arada 10 tane B grubumuz var. Ama şu an sizin için önemli olan A grupları. B grupları çok çok fazla karşımıza çıkmayacak. Elbette birkaç element karşımıza çıkacak. Altın gibi, demir gibi, kurşun gibi. Ama asıl işimize yarayan kısım bu 8 tane A grubu dediğimiz kesimden çıkacak. Şimdi bu periyodik tabloyu bir incelemeye başlayalım. Periyodik tabloda elementler artan atom numaralarına göre, demin de öğrenmiştik ya, proton sayılarına göre sıralanıyor. Tablodaki yatay sıralara periyot, toplamda 7 tane periyot vardı. O sütun satır dediğimiz kısımlara periyot diyoruz. 7 tane periyodumuz var. Tablodaki düşey sütunlara grup denir. Toplamda 8 tane A grubu var. Dediğim gibi 10 tane de B grubumuz var. Totalde ise A ve B gruplarının toplamı 18 grup var. Aynı grupta bulunan elementlerin kimyasal özellikleri benzerdir. Ancak aynı periyotta bulunan elementlerin kimyasal özellikleri benzer değil. Periyodik sistemde bazı grupların özel isimleri vardır. Bunlar mesela hepimiz insanız fakat insan olarak da hepimizin birer özel isimleri var. Mesela Ayşe, Fatma ya da Mehmet gibi. Mesela benim adım Leyla. Leyla gibi hepimizin özel isimleri var. Evet, periyodik sistemde gruplarımız var. 1A grubumuz var, 2A grubumuz var.
4A, 5A, 6A, 7A, 8A gruplarımız var ama grupların dışında da her bir grubun da kendine ait özel isimleri var. Şimdi bunlardan bahsedeceğim. Örneğin 1A grubunun özel ismi alkali metallerdir. 2A grubunun ismi toprak alkali metallerdir. 7A grubunun ismi halojenlerdir. 8A grubunun ismi ise soy gazlardır. Yani asal gazlardır. Neden bunlara soy gazlar dediğimizi birazdan gruplara geldiğimizde bahsedeceğim. Ama bu özel isimleri bir yere not alırsanız daha iyi olur. Çünkü unutmazsınız. Unutmanız gecikir. Hem de öğrenmiş olursunuz ki genelde mesela bazen sorularda 1A grubu ya da 2A grubu yerine özel isimleriyle sordukları oluyor. O zaman da şaşırmamış olursunuz. Şimdi notumuza bakalım. Notumuzda ne demiş? Aynı periyot üzerinde soldan sağa doğru gidildikçe, soldan sağa doğru gidildikçe, yani soldan sağa doğru gidildikçe neler değişiyormuş onlara bir bakalım. Atom numarası artar. Metalik özellik azalır. Ametalik özellik artar. Grup numarası artar. Periyot numarası ise değişmez. Soldan sağa doğru gidiyoruz. Soldan sağa doğru gidiyoruz. Aynı grupta, aynı periyotta ilerlemiş oluyoruz. Bir de yukarıdan aşağı indirelim. Bakalım yukarıdan aşağı doğru indikçe neler değişecek? Aynı grup üzerinde. Deminki periyot üzerindeydi. Şimdi aynı grup üzerinde yukarıdan aşağı doğru iniyoruz. Atom numaramız artıyor. Metalik özelliğimiz artıyor. Grup numarası değişmiyor. Çünkü aynı gruptayız. Periyot numarası ise artıyor. Periyodik cetvelde yer bulmayı bir hatırlayalım. Eminim ki öğretmeniniz öğretmiştir. Fakat biz yine de ufaktan bir üzerinden geçelim. Şimdi periyodik cetvelde bir elementin yerini bulurken elektron katman dizilimini yapıyoruz önce. Toplam katman sayısı periyot numarasını veriyor. Son katmandaki değerlik elektron sayısı ise bana grup numarasını veriyordu. Bir de şey vardı. Şimdi her katmanın alabileceği şeyler vardı, elektronlar vardı. Birinci katman en fazla 2 elektron, ikinci katman en fazla 8 elektron, üçüncü katman en fazla 8 elektron bulundurabiliyor. Şimdi bu katmanlarda tabii ki 8'in altında 6, 5, 4, 3, 7, 2, 1 elektronlar olabilir. Ama 8'in üzerinde 9, 10, 11 gibi elektron sayıları bulunmaz. Şimdi ilk periyodumda 2 elektronum var ya benim. İkinci periyoda geçebilmem için ilk periyodumun tamamen dolu olması gerekiyor.
Bir periyodu doldurmadan, bir katmanımı doldurmadan asla diğer katmana geçemem. Şimdi örnek olarak burada karbonu inceleyelim sizinle birlikte. Karbonun 6 tane elektronu var. Şimdi bu elektronları katmanlarına göre bir dizelim. Şimdi benim elimde 6 tane elektronum var. Şimdi benim elimde 6 tane elektronum var. Bu elektronumu katmanlarıma bir dizelim. İlk katmanım 2 tane elektron alıyordu. 2 tane elektronumu koydum yerine. Üçüncüyü koyamam çünkü en fazla 2 tane alıyordu. Şimdi benim elimde 6 tane elektronum vardı. İkisini buraya koydum. Geriye kaç elektronum kaldı? 4 tane elektronum kaldı. O zaman ikinci katmanaysa 4 tane elektronumu koyuyorum. Şimdi benim kaç tane katmanım oldu? 1, 2 tane katmanım oldu. Yani karbon ikinci periyotta. Peki son katmanında kaç tane elektronum var? 4. O zaman karbonum 4A grubu ikinci periyotta yer alıyor. Sodyuma bakalım. Sodyumda 11 tane elektronum var. Sodyumun elektronlarını katmanlarına göre diziyorum. Şimdi ilk katmanım kaç tane alıyordu? 2 tane alıyordu. 2 taneyi koydum. Geriye kaç tane kaldı? 9 tane elektronum kaldı. İkinci katmanım alabileceğim maksimum elektron sayısı 8'di. Maksimum sayıda koydum 8. 9.'yu alamaz. O zaman bir tane geriye kaldı. Onu da 3. katmanıma koyuyorum. Benim kaç tane katmanım oldu? 1, 2, 3. O zaman 3. periyotta. Son katmanımda kaç tane elektronum kaldı? Bir tane. O zaman 1A grubunda. Yani sodyum periyodik cetvelde 1A grubu 3. periyotta bulunuyormuş. Bir de son olarak kalsiyuma bakalım, sonra ilerleyelim. Kalsiyum dendiğinde kalsiyumumda 20 tane elektronum var ve bunları katmanlarına koymam gerekiyor. Şimdi ilk katmanım maksimum alacağı sayı 2 idi. 2 tane elektronumu yerleştiriyorum birinci katmana. İkinci katmanıma geçiyorum çünkü üçüncüyü buraya koyamam. 8 tane koyabiliyorum maksimum. 8'i koydum. Totalde 10 tane elektronumu harcamış oldum. Benim elimde 20 tane vardı. Kaç tanem kaldı? 10 tanem kaldı. O zaman geri kalan katmanlara da bu 10 tane elektronumu dağıtacağım. Üçüncü katmanımda alabileceğim maksimum sayı 8'di. 10 tane elektronumdan da 8'ini buraya koydum. 9.'yu koyabilir miyim? Hayır, koyamam. Çünkü alabileceğim maksimum elektron sayısı 8'di. 8'i buraya koydum. 10 tane elektronumdan 2 tane kaldı. Bu demek oluyor ki dördüncü bir katmanım daha var. O zaman bu dördüncü katmana da 2 tane elektronumu yerleştireceğim. En son yerleştirdiğimde bakıyorum kaç katman var. 1, 2, 3 ve 4. Dördüncü periyot. Çünkü 4 katmanım var. En son katmana bakıyorum. Dördüncü katmana 2 tane elektronum var. O zaman kalsiyumum 2A grubu dördüncü periyotta yer alıyormuş.
Bugünlük videomuz buraya kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Elementlerin sınıflandırması da bir sonraki videomuzda. Görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.